Cumhurbaşkanı Erdoğan 23 Nisan etkinlikleri için mecliste bulunan çocuklarla sohbet etti. Gündemde spor vardı.
Gözlerin güzelliği ne böyle?
Grup kürsüsünden siyasi mesajlar verdi. Meclisten ayrılırken etrafını çocuklar çevirdi. Bu kez gündem spordu.
İçinizde basket oynayan var mı? Ben de baskette iyiyim ha.
Cumhurbaşkanı Erdoğan meclisten ayrılırken 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle meclis bahçesinde düzenlenen etkinliğe katılan çocuklarla sohbet etti. Meclis bahçesinde kurulan standları gezen Erdoğan'a Meclis Başkanı Mustafa Şentop da eşlik etti.
Stoperiniz yok mu? Var hocam. Sen misin?
Mahallede maç var etkinliğine katılmak üzere Kilis'ten gelen Aslan Gençlik Spor Kulübü oyuncularına takımın performansını sordu, oyuncularla tek tek sohbet etti, kaleciye tavsiyelerde bulundu.
Gol yemek de var, gol atmak.
Karşılarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı gören çocukların şaşkınlığı kameralara yansıdı.
Yani ben şok gerçekten ben şok.
Sohbet sırasında çocuklardan biri sigara içenlerden şikayet edince Erdoğan'la aralarında ilginç bir diyalog yaşandı.
Sigara kokusunu hiç sevmiyorum.
Aa, ben de senin gibi aynen. Hiç sevmem.
Ben büyüyünce Cumhurbaşkanı olduktan sonra yasaklamak istiyorum.
Ve herkesin elinden de sigara paketini alırım.
Çocuklara çeşitli hediyeler veren Cumhurbaşkanı Erdoğan onlarla hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmedi.